Bediüzzaman Hazretleri Sikke-i Tasdik-i Gaybi kitabının 132. sayfasında Tevbe Suresi'nin 32. ayetiyle ilgili 3 ayrı ebced değeri vermiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. 1. Ebced. Şeddeli lamlar 1, şeddeli mim 2 sayıldığında Hicri 1324 yani miladi 1906. İkinci ebced, şeddeli lamlar 1, şeddeli mim 1 sayıldığında Hicri 1284 yani miladi 1867 ediyor ve Bediüzzaman 10 yıl sonraki 93 Rus Harbi'ne işaret ettiğini belirtir. Miladi 1877. Üçüncü ebced, şeddeli lamlar ve şeddeli mim ikişer sayıldığında miladi 1910 eder. Üstad, üçüncü ebced değeri yani 1910 tarihi hakkında şunları söylemiştir. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlarsa Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Her neyse, bu nurlu ayetin çok nurani nükteleri var. Bediüzzaman Hazretleri Tevbe Suresinin 32. ayetiyle ilgili ebcedleri sırasıyla hesaplamış, ancak daha sonra aklına yeni bir açıklama geldiğini belirterek şimdi hatıra geldi ki ifadesini kullanmış ve eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa diye ifade ederek üçüncü ve yeni bir ebced hesabı yapmıştır. Ve şeddeli lamları ve şeddeli mimi ikişer kez sayın, ikişer kez saydığınızda ortaya çıkan tarihten yani 1910'dan bir asır sonra, 100 yıl sonra yani 2010 yılında Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri görevde olacaktır demektedir. Ancak Mehmet Ali Kaya, Bediüzzaman Hazretlerinin verdiği ebced değerleri hakkında yanlış bir yorumda bulunmuştur. Bediüzzaman 1877'de Mevlana Halid'in şakirtleri bir asır sonra da Mehdi'nin şakirtleri mücadele edecek buyurmuş. O zaman 1977 yılında kimin şakirtleri var? Bediüzzaman Said Nursi'nin. Mehmet Ali Kaya ve bazı nur talebelerinin yaptığı yanlış şudur. Üstadımızın bundan bir asır sonra diyerek asıl verdiği üçüncü ebced değeri tamamen yok saymışlar. İkinci ebced değeri olan 1877 tarihi üzerinden açıklama yapmışlar ve üstadın 1977 yılından bahsettiğini iddia etmişlerdir. Oysa üstadımız bundan bir asır sonra dediğinde 1877'den bir asır sonrasından değil, üçüncü ebced değeri olan 1910'dan bir asır sonrasından bahsetmektedir.
Üstadımızın verdiği üçüncü ebced hesabı şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Ayette geçen Allahi, Allahu, illa sözcüklerindeki lamlar ve yutimmu sözcüğündeki mim ikişer kez sayıldığında ayetin bu cümlesinin ebced değeri 1910 etmektedir. Yuridune 280, en 51, yutfiu 107, nura 256, Allahi 96, bieffahihim 140 ve 6, yeba 14, Allahu 96, illa 62, en 51, yutimme 490, nurahu 261, toplam 1910. Görüldüğü gibi üstadımızın üçüncü yöntemde söylediği şekilde şeddeli lamlar ve şeddeli mim ikişer sayıldığında ayetin ebced değeri 1910 etmektedir. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın faaliyet dönemi olarak 1977 tarihini değil 2010 tarihini vermektedir.